Noktası enerjisi diye bizim öğretilerimizin başını teşkil eden manyetik hipnoz sıfır noktası enerjisinin iki kanadı var dedik. Bir tanesi bilim, kuantum bilimi özellikle, diğeri de tasavvuf. Zaten bunların ikisi belli bir yerde birleşiyorlar. Belli bir derinliğe ulaşıldığı zaman ben ona diyorum ki bu iki ulu ırmak İrfan okyanusuna akan iki ulu ırmaktır diyorum. Böyle bir tabirimiz var. Tasavvufla çok ilginç, kuantum neredeyse birebir aynı. Şimdi bunları araştırırken tabii ki tasavvuf sadece İbnül Arabi Abdülkadir Geylani Hazretleri'ni geçen derste bahsettik. Onların eserlerinden veya onların öğretilerinden ziyade biz genel olarak tasavvufu asıl kaynaklarından anlamaya çalıştık. Hiçbir tarikata, hiçbir şeye, öğretiye, hiçbir cemaate mensup olmadan saf ve tarafsız bir gözlemle neresinden tutulur, nasıl bakılır? Tabii ki geçen yayında da söyledim. Ben inançlı bir insanım elhamdülillah. Ve herhangi bir şeye bağlı olmamakla beraber muhammedi bir istikamet üzere yürüyorum ve insanlara da bunu tavsiye ediyorum. Şimdi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek hayatından başlayan tasavvuf geleneği ki onlar işte çok uzun mevzu, oraya girmeyeceğim ama ta oradan beri biriken bir içrek, biraz daha böyle derinlikli bir İslam geleneği anlayışı. Tasavvuf bana göre bu. Yüzden fazla tarifi var. Tasavvuf bir hal ilmidir diyenler var. Ve ben hepsini sevgiyle kabul ediyorum. Ve